İbne yok ki. Ha. Ha bu ki.
Vallahi bak.
<laughs> Sen miydin lan bana sıkan demin?
Hayır, o başka rakip olsam yirmi kere öldürdüm
Tamam bak. Sağ.
İslam üç Üniversiteli Kit Kahve Esliginde seni izliyoruz tatlım bir gan beraber icmemiz.
vallahi.
Dileğiyle mak okuyoruz seni tatlım.
Enerji, belki enerji içeceği vardı. Ve... Ah! Aman bebesi ya.
Lan amın bebesi deme, küfür etme bak. Ağlama.
Lan.
Ağlama oğlum, ağlama. Ağlama lan. Olayı yanlış anlatma millete.
Oğlum bak. Bana, bana abi diyen adamsın.
Olayı millete yanlış anlatma.
Amına koyduğumun çocuğu.
Banlanma olayı
Sen adam değilsin oğlum. Sen adam değilsin.
millete yanlış anlatma oğlum sen. Sen, lan.
Bana oğlum bak.
Sen banlanma olayını yanlış anlatıyorsun lan millete.
Lan oğlum ağlama.
Sen kimsin lan? Hayırdır oğlum?
Ağlama.
Sen kimsin lan?
Ağlama.
Gelsene oğlum Ankara'ya.
Ağlama.
Gelsene lan.
Yengeni yanlış yapan adamı ben disko...
Gelsene lan Ankara'ya. Ankara'ya gelsene lan. Gelsene lan Ankara'ya. Gel. Olayı yanlış anlatma lan. Gel lan.
E hasikom, e hasikom, e hasikom, e
Gel. Gel.
Oğlum salak mısın sen?
hasikom, e hasikom, e hasikom, e hasikom.
Ben senin yaşı kaç? Senin yaşı kaç? Senin yaşı kaç ya?
E hasikom, e hasikom, e hasikom, e hasikom, e hasikom, e hasikom, e hasikom.
Sen neyine güveniyorsun oğlum? Yaşı kaç? Senin de amına koyacağım asikomeni şimdi ha. Senin yaşı kaç ya? Lan sekiz yaşında adamsın, niye kafası bu?
E hasikom, E H R N.
Amına kodumu sala. Niye ne güveniyorsun? Body'ye gidince götün mü kalkar ya? İki anter kaldırınca amına kodum anteri bende de var. Aynı anteri bende de var. Şimdi bekle. Bekle bekle dur bakalım. Dedim acaba özgüven mi gelecek bana? Gel bakalım birlikte bakalım gel. Amına kodumu sana acı. Gel birlikte bakalım anter kaldıralım gel. Sen ne kaldır bana anter? Gel gel. Ah, dur bakalım deneyelim gel.
Hamsikome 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 hamsikome.
Gel deneyelim gel. İstanbul'a gelsene.
Hamsikome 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 hamsikome.
İstanbul'a gelsene. Hadi İstanbul'a geldi oğlum, İstanbul'a geldi. Hadi gel İstanbul'a. İstanbul'a gelsene. Amına sözü İstanbul'a gelsene.
Hamsikome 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 hamsikome.
Hadi İstanbul'a gel, bekliyorum seni. Gel İstanbul'a. İstanbul'a gel, bekliyorum seni. Gelsene buraya. Bekle bekle dur bakalım. Gücüm gitti, gücüm gitti, bekle. Şey, Hunter'in tam performans alamadım. Bekle dur. Bekle. Ana bir çık şuradan. Ah, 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 dur bakalım güçlendim galiba dur. Ah. İstanbul'a gelsene. Hadi İstanbul'a gel. Hadi gel İstanbul'a. Gücüm gene bitti, bekle dur. İki anter daha kaldırayım geleceğim dur. Dur, gücüm gitti dur. Ah. Dur lan dur dur şunu alayım. Ah. Şey kanatlardan daha fazla güç geliyor o yüzden şey yapmam lazımdı. Ah. İstanbul Kartal'a gelsene. Hadi gel İstanbul'a. Hadi gel. Hadi bekliyorum da gelsene buraya. Hadi gel aslan. Adamsın ya, gel buraya. Hadi koçum. Niye sesi çıkmıyor? Ha? Ha?
Aa, bu işler böyle olmuyor Uber'cim. Kimse kimsenin mekanına basamaz. Bunu öğreneceksin, yaşın daha ufak. Anladın mı kuçu? Beni sinirlendirme. Hayatımdan siktir ol git. Anladın mı? Siktir ol git. E benim amına kadar yolum var. Beni bırak. Anladın mı? Siktir git. Siktir git. Anladın mı lan? Dumbbell'ı kaldırıp da bana şekil şukur yapma. O dumbbell'ın tüm çubuklarını götüne sokarım. Bunu yaparım. Beni daha tanımıyorsun. Bak tanımıyorsun. Tanıdığın zaman gerçekten çirkin bir insanım ha. Adamı gücü... Demeyeceğim, demeyeceğim. Çirkinleşmeyeceğim. Çirkinleşmeyeceğim. Dumbbell kaldırmam lazım. Dur. Dur. Şeytan şekil yapacak ki performansım indi gene aşağı. Dur. Bekle. Ah. Güçlenmemiz lazım ki adam sikelim de mekanımıza adam çağıralım. Dur. Ah. Bu işte böyle yürümüyor. Dur. Ah. İstanbul'a gelsene. Her gel İstanbul'a. Delikanlıysan gel bakalım. Seni kamyonetin arkasına atar, götürürüm seni Aydos Orman'la. Götüne o ince çubuklarla pah, pah. Anladın mı? Canımı sıkma. Adam ol. Yayınımı sikmeye hakkın yok. Yayınımı sikmeye hakkın yok. Bu bir suç. Siktirme bana belanı.
E F, that's right, we def, we definite. B E P, we reppin' it. So turn me up, turn me up, turn me up.